Hay Allah, çok mu geç olmuş?
Hava kararmamış mı? Bizim gözlerimiz mi kararmış?
Lanetin tuttu. Seninkiler kaza yapmış.
Ne?
Hastaneye düşmüşler. Seni alamayacaklar yani. Başka bir aile bakacağız artık.
Vah vah, çok üzüldüm.
Yaşasın Mavi gitmiyor.
Yanlış anlama. Ailen olmasını istiyoruz. Sadece senden ayrılmak istemiyoruz.
Sen niye gülüyorsun şimdi? Bugün annemi kaybettim. Ama 3 tane kardeş kazandım. İşte ondan gülüyorum.
Ya çok tatlısın Serçe. Pardon Zeynep.
Yok yok. Bundan sonra benim adım Serçe.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Tamam Serçe. Ay.
Ay çok tatlı. Ben Mavi'nin gerçek ismini çok merak ediyorum.
Sakın. Mozi. Bak lütfen, lütfen küserim. Ya hayır Mozi. Ya hayır. Mozi hayır ya.
Ne?
Evet. Çok komik değil mi?
Mavi'ye hiç yakışmıyor.
Çok komik.
Serçe. Evet.
Bak.
Ay ben daha fazla taşıyamayacağım. Ay ben de.
Of ben de.
Ben de bırakıyorum. Bir dakika Mozi Hanım. Benim sizinle işim bitmedi. Neden?